Keşke 2 dakikada idareye Bir dakika, bir hikaye daha anlatsın lütfen.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Doyamadım.
Evet, uzun bir konuşma oldu, haklısınız. Şimdi arkadaşlar, gruplar adına konuşmalar tamamlandı. Şu anda faaliyet raporu hakkında bireysel konuşmacılar bana başvurularını yaptılar. Şu ana kadar son konuşmacıya kadar süre tanımıştık. 14 konuşmacı başvurdu. 5'er dakikadan hesaplasak bir saati geçebilir. Buradan feragat etmek isteyen var mı? Ya da 3 dakikaya indireceğiz. Feragat etmeyen olmazsa.
Ben hikaye anlatacağım daha. Ben daha hikaye anlatacağım.
Evet, feragat etmek isteyen yok sanırım ama arkadaşlardan rica ediyorum. Ben buradan konuşmayı kesmek zorunda ve uyarmak zorunda bırakmayın lütfen. Ama maksimum yani 5 dakikada kesinlikle uyaracağım. Yani 5 dakikadan önce bitirmeye özen gösterirseniz çok memnun olurum. Şimdi bu konuda bu başvuru sırasına göre de bireysel konuşmacıları kürsüye davet edeceğim. Öncelikle Zeki Turan. Buyurun. Burada mı Zeki Bey?
Sayın Divan'ın şahsında bütün genel kurulu saygılarla selamlıyorum. Başkanım, ben konuşmamı 7 dakika diye ölçmüştüm başlamadan evvel. Biraz hızlı okuyarak 5 dakikaya düşürmeye çalışacağım. Bursa Odamızın 25. Genel Kurulu'nun hayırlı olması temennilerimle birkaç hususta görüşlerimi sizlerle paylaşmak isterim. İlki genel siyaset olsun. Bu konuda birçok katılımcı görüşlerini serdetti. Hatta siyasal İslam diye adımızı zikrederek açıklayanlar oldu. Takribi olarak 50 yıldır ülke ve dünya gidişatını ve siyasetini bir siyasal İslamcı olarak yaşayarak takip eden bir kardeşiniz olarak kısa bir özet geçecek olursam, mikro planda bazı aksaklıklar olsa da makro düzeyde ülkemiz geçmişiyle mukayese edilemeyecek bir seviyededir. Mikro düzeydeki aksaklıkların başında tüketim çılgınlığımızın neticesi olarak gelirlerin yeterli gelmemesi başta olmak üzere bir kısım insanımızın ısrarla üzerinde durdukları ve yolsuzlukları soruşturan adliye mekanizmasını adeta neden soruşturuyorsunuz diye azarlayıp adalet sisteminde var olduğu iddia edilen sıkıntıları sayabiliriz.
Ama günün sonunda Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketine, pandemiye, darbe teşebbüslerine, kendi ikballerini vatanın selametinden üstün tutanların engellemelerine rağmen genel ekonomik durum, üretim ve bilhassa savunma sanayi genel dünya siyaseti bakımından dünya genel ortalamasının üzerinde olduğumuz bir dönemi yaşıyoruz. Şimdilerde ne kadar kıymetli bir devlet adamı olduğundan sitayişle bahsedilen rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamın ülkemiz için gösterdiği hemen bütün hedefleri gerçekleştiren bir dünya lideri olan Recep Tayyip Erdoğan ve bilge lider Sayın Devlet Bahçeli'nin yol göstericiliğinde başta ülkemizin son 40 yıllık prangası terör belasından kurtulmak üzere Cumhur İttifakı'nın ülkemize çok daha güzel göstereceğinden eminim. Tamam değil mi? Tamam, sağ ol. İkinci olarak meslek siyaseti, daha doğru bir ifadeyle Bursa Odamızın seçimleri hakkında aslında söylenecek fazla bir şey yok. Yıllardır yanlış bir ifadeyle statükonun en koyu uygulayıcısı olduğu halde kendilerini çağdaş olarak isimlendiren arkadaşlarımızın yönetiminin bugün son günü. Yarın bu görevlerini gerçek çağdaş yöneticilere devredecekler. Bizim seçim sonucuyla ilgili bir tereddüdümüz yok. Biz şu an Hacı Bektaş Aykut kardeşimizi yönetime seçtirmenin gayreti içerisindeyiz. Ve sadece asıl konumuza gelelim. Yani mesleğimize. 1974 yılından beri fiili olarak mesleğini severek, burada severek kelimesini büyük harflerle yazdığımı bilmenizi isterim. İfa eden bir kardeşiniz olarak tespit ettiğim ve her Maliye Bakanı değiştiğinde kendisine iletmeye gayret ettiğim yasal ve uygulamaya dair birkaç ana başlığı sizinle de paylaşmak isterim. Olay ki yukarılarda bir yerde devlet katında bakalım Bursa'da neler konuşulmuş diye merak eden devlet doğuların kulağına çalınır da memleketin ve tabii meslektaşlarımızın hayrına bir şeyler değişir. Genelde stopaj uygulaması, özelde ise kira ve serbest meslek stopaj uygulaması artık maksadından çok uzaklaşmış, hem devlete hem mükellefe zarar veren bir uygulamadır. Teknolojinin gayrimenkulleri yerleri ve sahipleriyle birlikte tam isabetle bildiği ve hatta kira beyannamelerini devletin hazırladığı bir zaman diliminde kiracılardan kaç para ödediğini sormak ve vergisini ona ödetmek anlamsız bir uygulamaktan öte bir anlam taşımamaktadır. Keza başta biz mali müşavirler olmak üzere serbest meslek ödemelerinde stopaj uygulaması gerçekten komik durmaktadır. Artık bunlara bir son verilmelidir.
Vergi oranları hem devleti mış gibi yapmaya ve hem de mükellefi yanlış yapmaya adeta zorlamaktadır. Şirketlerden %25 ve artı gelir vergisi stopajı. Biliyoruz ki bu da şirketin vergi yüküdür. Gerçek kişilerden %37'ye varacak kadar vergi alınması, her alışverişten %20'ye kadar alınacak KDV alınması en hafif tabiriyle yanlıştır. Devlet adeta firmaların büyük ortağı haline gelmiştir. Devlet bizim devletimiz. Tabii ki onu gözümüz gibi gerektiğinde canımız pahasına koruyacağız ama pazarda da devletin baba gibi şefkatli olması gerekir. Ve hemahal mantıklı oranlara çekilmelidir. Ve personel çalıştırma maliyeti bilhassa KOBİ'leri zor duruma düşürmektedir. Sigorta sistemini içinden çıkılmaz hale getirdikten sonra bunun ceremesini ve çözümünü işverenlere yüklemek adaletsizliktir. Şu şifreydi, mali mühürdü, e-imzaydı, kepti karmaşasına artık bir çözüm gerekir. Ticaret ve esnaf odalarına mecburi kayıt zulmü yeniden gözden geçirilmelidir. Mükellef olarak faaliyette bulunan her kişinin mutlaka mali müşaviri olmalı. Devlet de münasebeti bizimle sağlamalıdır. Aslında fiili durum ve uygulama zaten böyle de bunun yasal altyapısı bir türlü gerçekleşmedi. Bu da suistimallere ve haksız rekabete neden olmaktadır. Ticaret ve Sanayi Odaları, Ticaret ve Sanayi İl Müdürlükleri, TÜİK ve bunun gibi tali kurumların mükellefleri, burada mükellefler sözün gelişi tabii, biz meslektaşları meslekten soğutan uygulamaları hale yola kurulmalıdır. Ozan'ın da dediği gibi dert bir değil elvan elvan ama bu kadarı kafi zannedersem. Sözlerime burada son verirken Hazirun'u tekrar en derin saygılarımla selamlıyorum ve genel kurumumuzun camiamıza hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum.
Zeki Bey'e teşekkür ediyoruz.